Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, on beş yirmi dakikada bir olan kasılmalar şu an iki dakikaya düştü. Muhtemelen artık doğum yolunda bir yavru var. Herhalde beş on dakikaya doğacaktır. Bu esnada yapacağınız tek iyi şey ona köpeğinize aşağıya doğru şu şekilde arkadaşlar masaj yapmaktır. Memelerin olduğu kısmı özellikle oraya bir masaj yapma durumu da onu rahatlatır. Yapabileceğiniz tek şey, hatta en iyi şey budur. Onun haricinde başka hiçbir şey yapamazsınız. Onun yanında olduğunuzu hissettirmeniz yeterli olacaktır. Sizinle elimden geldiğince arkadaşlar paylaşmaya devam edeceğim videoları ama sanırım kamerayla alakalı problem yaşıyorum. E, flash uzun süre açık kaldığında kamera flaşı kapatıp kayda devam ediyor ama burası da karanlık bir yer olduğu için düzgün bir kayıt alamayacağım. O yüzden ışığa ihtiyaç duyuyoruz mecburi. Umarım tekrardan kapanmaz. Yoksa böyle kısa kısa saçma sapan videolar olacak. Bakalım. <clears throat> Arka arkaya birkaç sefer kasılma yaptı. Hatta birkaç başarısız video denemem oldu. O esnada ee, evet, şimdi tekrardan başladı. Birkaç kasılma olmuştu o esnada da. Şimdi evet, şu an bir daha arka arkaya geldi. Arkadaşlar galiba hadi bismillah. Kaç yavru olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar ama sağlıklı olsunlar. Anne baksın. Çünkü ilk anneliği şu an iyi gözüküyor her şey. Hadi bakalım. Bu arada fark ediyorsunuzdur, kasılmalar devam ediyor. Bu arada videonun kamera kapattığı, flash kapattığı dakikalarda geliyor. Tam da yerini buldu. Ve harbiden bunun herhalde bir ayarı var arkadaşlar. Ben onu bulmam lazım. Bu kamera muhtemelen flash kapanmak için üçüncü dakikada hep kapattı. Bunu bulmam lazım. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum.